I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Google Asistan'ı nasıl kapatabileceğinizi, yani nasıl devre dışı bırakabileceğinizi size göstermeye çalışacağım. Bunun için ilk başta telefonumuzun ara-, arama kısmını açıp arama kısmına Google yazıyoruz. Bakın arkadaşlar, burada Google kısmı geldi. Bu aslında bir arama motoru arkadaşlar. Şu simgeyi tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra uygulama açılıyor. Uygulama açıldıktan sonra sağ üst kısımda bulunan profil simgemizi tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra açılan kısımda altta bulunan ayarlar kısmını tıklıyoruz. Ayarlar kısmını tıkladıktan sonra açılan kısımda bakın arkadaşlar, burada Google Asistan diye bir kısım var. Burayı tıklıyoruz. Burayı tıkladıktan sonra aşağı doğru iniyoruz yavaş yavaş. Bakın arkadaşlar, burada genel diye bir kısım var. Asistanın için genel ayarları yönet diye. Burayı tıklıyoruz. Burayı tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın üst tarafta Google Asistan var. Karşısında da bir tane çe-, seçenek var. Bu seçenek şu anda mavi, yani aktif halde. Bunu tıklayıp gri hale, yani default hale getiriyoruz. Yani kapatıyoruz arkadaşlar. Devre dışı bırakıyoruz. Şu anda Google Asistan'ı kapattık arkadaşlar. Ama ekstra bir adım daha var. Şimdi burayı bir kapatalım. Burayı kapattıktan sonra ayarlar kısmını, ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlar kısmını tıkladıktan sonra açılan kısımda, e, uygulamalar diye bir kısım var. Burayı tıklıyoruz. Burayı tıkladıktan sonra arkadaşlar uygulamaları yönet diye bir kısım var. Burayı tıklıyoruz. Burayı tıkladıktan sonra açılan sayfada sağ üst kısımda bulunan üç adet noktamızı tıklıyoruz. Açılan ufak pencerede varsayılan uygulamalar kısmını tıklıyoruz. Daha sonra açılan sayfada en aşağı doğru iniyoruz. Bakın burada asistan ve ses girişi diye bir kısım var. Burayı tıklıyoruz. Burayı tıkladıktan sonra açılan sayfada bakın üst tarafta dijital asistan uygulaması diye bir kısım var. Sağ tarafında da bir tane ok var. Bu oku tıklamıyorsunuz arkadaşlar. Direkt dijital asistan uygulaması yazan kısmını tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra açılan sayfada gördüğünüz gibi üç tane seçenek var. Burada arkadaşlar yok diye bir kısım var. Bu yok kısmının karşısında bulunan seçeneği tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar biz Google Asistan'ı tamamen kapatıp devre dışı bırakmış oluyoruz. Videom bu şekilde arkadaşlar. Siz de gösterdiğim bu adımları uygulayarak Google Asistan'ı devre dışı bıra-, bırakabilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.